Tebrik ederim abi. Tebrik ederim. Geç, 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 geç. Çabuk ol. Çabuk ol.
Arkadaşlar, Türkiye'de bizim bu çocukların can güvenliği diye bir şey yok. Kesinlikle yok. Ya adam canice adamı alıyor. Eskişehir'i dolaştırıyor, düşünebiliyor musunuz? Yenişehir, Bursa, dağ yolu gezdiriyor. Cebindeki bütün parasını, yüzüğünü alıyor ya, düşünebiliyor musunuz? Ve 22 yerinden bıçaklayıp ormana atıyor ya. Böyle bir canilik var mı ya? Bu caniliğe herkesin baş kaldırması lazım. Sadece biz değil. Biz burada baş kaldırmaya çalışıyoruz. Ya bütün yetkililer sanki suçlu bizmişiz, bizim üstümüze geliyor. Ya arkadaşlar bu o kadar açık ki. Bugün bu, yarın bir başka arkadaşımız, öbür gün bir başka arkadaşımız. Herkes topun ağzında. Herkesin aklını başına alıp bu işe bir çare bulması lazım. Yoksa bu iş başka yerlere gidiyor.
Bir suçluyu nasıl koruduklarını çekin bakın.
Eyvallah. Siz konuşmak ister misiniz?
Bakın.
Buyurun.
Çekin.
Arkadaşlar,
Suçlu nasıl geçiriyor?
burada aslında yasal düzenleme gerekiyor. Baktığımız zaman taksiciye herhangi bir şekilde darptır, yaralamadır. Sonuçta sadece yaralama olarak görüyor. Taksiler bizim evlerimiz. Biz orada güvenli olmak zorundayız. Şimdi 6. aya kadar uzatılan bir kamera sistemiyle ilgili bir problem var. İnşallah İçişleri Bakanlığı İzmir'de, Bursa'da, diğer yerlerde yaşananları hepiniz duymuşsunuz. Onu göze alarak şu kamera olayını hızlandırmaları, taksicinin daha güvenli bir hale gelmesini sağlamak gerekiyor.